Dostlar selamun aleyküm. Bu videomuzda, bu sohbetimizde özellikle ya Hüseyin hocam benim yıldızım düşük, ondan sonra işlerim son anda böyle bir olmuyor hep. Sürekli bir engel, sürekli bir olumsuzluk, hep bunlarla karşılaşıyorum filan diyorsanız şimdi beni iyi dinleyin. Bu derste öğrenecekleriniz hayatınızı değiştirecek. Çok önemli bilgiler öğrenmeye hazır mısınız? Hazırız. O zaman hemen bir videomuzu beğenelim, kanala abone olalım. Ben de size güzel güzel dualar öğreteyim değerli kardeşler. Yıldızı düşük insanlara çok nazar değer, çok göze gelirler. Dolayısıyla da böyle o halsizlik, o enerjisizlik onların sürekli işlerinin yarım kalmasına sebep olur değerli dostlar. Şimdi Rabbimizin 99 ismi var ya, bunlardan bir tanesi Ya Rafi' esması. Er-Rafi' esması. Rafi' esması arkadaşlar bu yıldızın düşük olma sorununu ortadan kaldırır. Yani değerli dostlarım, yıldızı düşük olan kişi gün içerisinde sayısız bu Ya Rafi esmasını okumaya devam ederse, Allahu Teala'dan da yardım isteyerek dua ederse inşallah, Allah'a sığınırsa çok böyle kısa zaman içerisinde o negatif enerjilerden aurası böyle arınır. Yeniden böyle bir canlanmaya, anladın mı? Tazelenmeye. Ne diyorsunuz ona siz şimdi? Fresh. Anladın mı? Yenilenmeye, rahat. Oh! Bir hareket, bir kendime geldim. Hani bir yüzüne bir su çarparsın da böyle bir kendine gelirsin. Böyle olur yani. İnşallah. O sürece de arkadaşlar yıldızın yükseltilmesi adı veriliyor. Ayrıca bu Rafi' esmasının ebced karşılığı da 351 olduğu için bu Rafi esmasının bir de kalpleri çekme özelliği de vardır. Ebced değerince okursanız kalplerin birbirine ısınmasına sebep olur. Hocam eşim beni sevmiyor, eşimle aramda soğukluk var diyenler kalplerin birbirine yakın olması için bak size söylüyorum, iyi dinleyin. Rafi' esması. Abdestli okuyun ama bunları. Tesbihinizi elinize alın. 351 defa her gün Ya Rafi'u Ya Allah, Ya Rafi'u Ya Allah, Ya Rafi'u Ya Allah, Ya Rafi'u Ya Allah esmasını bol bol arkadaşlar okuyun. Allahu Teala Celle Celaluhu Celle Şanu aurasının, yıldızının böyle düşük olup Sürekli işlerinin yarım kalmasından ve bundan dolayı karşılaşabilecek kayıplardan, başarısızlıklardan Allah'ım sizleri, bizleri, amin diyen bütün kardeşlerimizi Rabbim Teala muhafaza eylesin. Allah'ım bizlere enerji versin. Allah'ım hareket versin. Allah'ım başarı ve muvaffakiyetler ihsan eylesin. Allah'ım bizlere yardımını, nusretini, inayetini ihsan eylesin. Allah'ım bizi darda zorda koymasın. Rabbim kimselere muhtaç eylemesin. Kötü bakışlardan, kötü insanlardan, haset, fesat insanlardan Allah bizleri muhafaza eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kardeşlerim, şuraya iki video koyuyorum. Hemen inşallah nasibinizi alın. Ondan sonra o videoları da en azından birini izlemiş olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.